Toprağı çek.
Öyle mi de?
He, toprağı açın.
Değilse eti de şey dersiniz lan.
Küreğin burnuyla havaya kaldırın.
Dur lan bir.
Dur abi ya. Karşı tut ya.
Sen
Oğlum ne dur lan? Bu işin patronu aşçı konuşur. Siz durursunuz.
Doğru. Doğru. Aşçı yatar, biz ateş yakarız.
Siz bir durun lan.
Ha doğru.
Doğru. Doğru. Ameleler çalışır.
Aa, bir durun.
Sabahtan beri uyuyorsun, ben ateş yakıyorum burada. Yandım bir ottum amına koydum.
Ee, tamam.
Şuraya bak, simsiyah kaldım.
Tut bakayım. Bir dakika.
Kaldır. Öl değil.
kaldır.
Öl değil lan.
Uzat. Dur lan bir dur bir.
Dur mu Mehmet ağa? Kemal Sunal
Kaç tane Mehmet?
kaldırın indirin kaldırın indirin Kemal Sunal'ın dediği gibi atın geçsin.
Vallahi işi bulduk.
Aa, sövmenin adını günah derler.
Mehmet sen söyleme, bir dur.
Ben bir kalır bir.
Bir dur. Ha, oradan sen de tut. Evet abi, şu anda varilimiz açılıyor.
Sıktır lan.
Ne olduğu belli değil.
Sıktır.
Kaldırıyoruz abi.
Ay Allah'ım, Allah'ım iki saattir beklerim ben. Allah'ım kaldır.
Anam! Allah!
Durun bir durun.
Varıl! Bak.
Ya.
Bak.
Bak. Görüyor musun?
Bak.
Aşçı kontrol ediyor durun.
Vallahi iyi bir.
Doğru aşçı baksın mı görsün mü?
Var ol lan, var ol. Kaç, kaç lan. Nasıl olmuş?
Alın lan.
Olmuş mu?
Alın lan.
Dur sağ, dur
Dur lan.
Dur lan Aytek, ne diyorsun Aytek?
Aytek, dur lan. Dur oğlum.
Vay amına koydum ya buraya.
<laughs> Ya.
Amına kodum.
Yürün.
Dökeceksin lan, dur lan.
Sini aç, sini aç. Lan oğlum nasıl pişmiş lan?
Mehmet.
Çok fena
Uyulak işte vallahi söyleyeceğim telefonu.
Vay amına koydum.
<laughs> Bak amına siktir.
Aç lan lan
Aç. Biz böyle otur gari.
Ya yan dedin tavuk yan dedin.
Lan oğlum nasıl pişmiş la?
Vallahi iyi bir çekin daha şunu lan.
Alın lan lan.
Vallahi billahi oğlum nasıl pişmiş la?
Hadi.
Lan oğlum.
Oğlum camız mı yemiş?
Anam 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 anam.
Lan canavar mı yemiş?
Dur lan be. Kaç saat pişirdik lan?
İki saat.
Oğlum vallahi çok fena bir şey.
İki, tam iki saatte çıkardık değil mi?
Ha, iki saat on beş dakika.
beş dakika, beş on dakika geçiyor.
Gördün mü Safet? on beş dakikada ben bunu yaksaydım uf uf uf.
Oğlum boynu Mehmet'den bir verin lan.
Oğlum yakman dedim mi lan?
Hemen bu.
Yakman dedim demedim mi lan?
Uyandı mı lan manyak?
Hep kırmızı ana, hep, hep.
Ulan.
Allah'ım.
Oğlum ben pişirdim.
Lan valla.
Neresi yanlış?
Oğlum oğlum.
Kaçın ayağı soyunuyor vallahi billahi yiyeceksin gari.
<laughs> Aç. Aç.
İçin gari.
Şşş.
İçin gari.
Yenga.
Yengari.
Yiyin gari.
Oğlum valla.
Şuraya bir tut kırmızıdan şuraya.
Anam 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 anam.
Anam anam anam. İlik min ilik.
Erol Taş gibi yelen bir Mehmet.
İlik min lan.
Erol Taş gibi. Aç aslanım be.
Nasıl Aytek?
Su dök.
Oğlum hamur olmuş la.
Rakı dök.
Anam.
Mamda elle.
Dur lan benim o kadar fazla şeyim yok. Bırak götür.
Hmm.
Ne canavar yemiş gibi lan. Ona o yüzden.
Bak bak köpeğe bakın.
Köpeği ne yapacaksın ya?
Bak be varlığın içinde var mı başka?
Bak ya gidelim Mehmet abi varlığın.
Kalmadı la tek. Hepsini aldık.
Varlığın için orada bakayım mı?
Dolanmış o zaman.
Anam. Abi.
Ama Mehmet Ağa, etrafını inci inci yaktık biz sen uyuduktan sonra.
Vallahi biz var ya bunu bir pişirdik Safet'ine.
Valla Mehmet Ağa'nın başların. Mehmet Ağa'nın.
Vallahi eli üzülecek ya.
Mehmet Ağa'nın dedi siz yapın.
Sen uyudun ya.
Vallahi üzülecek, üzülecek etrafında.
Abi koca kuzu pişti. Vallahi enarı tuttuk vallahi.
Abi sabah dokuzda başladık. Nasıl uyumayacağım? Ha, ben eli boş berduş muyum lan?
Ne biz berduş muyuz?
Bak ha.
Hı.
<laughs>
Vallahi bak ben telefon açık vallahi ağzımı gelip geliyor geri gönderiyorsun.
Ha.
Anam.
Vallahi iyi.
Vallahi hem nasıl pişmiş ya.
on beş dakikada dursaya mısınız?
Ya ya.
Hayır.
Vallahi, vallahi iyi olmuş boş ver.
Ya ya vallahi iyi.
Vallahi olmuş ha.
Vallahi güzel olmuş amanın on olmuş.
Ölme lan.
Bak yağı burada.
Ne var ya?
Ölme lan. Rakıyı yok lan rakıyı amına koyayım valla billahi.
Bu, bu bardak kimin?
Dur.
Her şey deviriyor.
Bunu bir çıkaralım bir Mehmet Ağa.
Ben de senin bardak.
Dur bir dur.
Bir dakika.
Mahmut'an alamıyor.
Şu be...
Dur bir bak. Allah'ım bir.
Zope çıkar lan be!
Allah.
Burak senin mi?
Ölme lan boynu kaldı beni boynu. Aa.
Oğlum niye yedin sen Erol Taş gibi Allah canın almasın.
Lan şu rak senin.
Hmm.
Bir dakika, bir dakika o yan değil. Bırak sen.
Bak.
Dur lan.
Lan Allah belanı kaldırsın bir dur.
<laughs> Lan bir dur.
Ha oğlum vallahi nasıl bir işmiş lan bizim oğlan ha.
Sus lan. Sus.
Mahmut abi çok geçiriyor.
Önce bir ağır yiyecek lan.
Vallahi billahi.
Sus.
Tamam. Vereceğim oğlum dur.
Lan.
Vallahi siz bağırdıkça bağırıyor vallahi.
Ben bakıyorum.
Allah Allah.
Allah. Abi nasıl pişti lan?
Oğlum vallahi süper olmuş lan tavuk.
Ne o ne vurun sen ya?
Vallahi biliyorsun lan amına koyayım işi.